Burası El Ayaksızko puan tab. Burası da El Ayaksızko puan durumu. El Ayaksızko'nun ikinci bölümünü oynuyoruz. Burası benim kadrom. Geçen bingo'da Theo Hernandez gittiği için Alphonso Davies'i oynatıyorum. Burası da rakibimizin yani Barbar'ın kadrosu. Maça geçelim. Maç başlıyor. Maça rakibimiz başladı. Otto kesti topu. Rice gidiyor. Mbappe'nin önüne atamadı. <clears throat>
Pas geçmedi.
Çok sert vurduk ama isabet etmedi. Mbappe, Mbappe. Mbappe ilerleyemiyor.
Pasımız geçmedi. Aldık topu.
Defansa, defansım hata yaptı. David Villa iyi bir müdahale geldi. Alphonso Davies, Alphonso Davies, Alphonso Davies geçmiyor. Defans, defans, neyim?
Ve kötü bir vuruş yaptılar.
Declan Rice kesti. Ama çok kötü bir pas verdi. Jude Bellingham, Gareth Bale dokunamıyor ya. Denilson geçmiyor.
Pasımızı attık ama geçmedi.
Bizim de paslarımız geçmiyor.
Hayır, oraya atmayacaktım Neymar. Neymar koşuyor.
Hocam sarı kart.
O sarı kartı görüyoruz. Batistuta pas attı David Villa ve golü buluyoruz. David Villa.
Gol yiyoruz. David Villa iyi atıyor. Dakika. Dakika otuzda gol yiyoruz.
Kafa aldı topu. Batista dışarı vuruyor.
Bizim daha adam akıllı şutumuz yok ya.
Vardı, isabet de yok.
Evet.
Taşıt kullanıyoruz. Hatalı bir pas.
Bomba plase geçmiyor. Kaleci kurtarıyor.
Ve ilk yarı bitiyor.
İstatistiklerimizi görüyorsunuz. İkinci yarı başlıyor oyuna. Batistuta yerine Adelen kafa vuruşu olan En-Nesyri'm girdi.
Kafa uzaklaştırdı. Hayır, çok hatalı bir şey.
Çok güzel bir kurtarış geldi maalesef.
Bravo kaleci. Çok hatalıydı, çok.
Ya otistikler.
Batistuta geçemedi.
Kylian Mbappe En-Nesyri'ye gelmedi.
Bravo.
Delit, Cubarsi, Declan Rice, tekrar Mbappe de geçmedi.
Çok da vurdu. Maradona Cafu. Atağa çıkabiliriz. Pas geçmedi. Defans ne yaptınız? Bravo. Bravo Van Buyten.
Pas geçmiyor. Çok hızlı attı pası oyuncu. Cubarsi, Rice, David Villa, Cubarsi,
Buradan uzaklaştırdı. İndirdik. Verdim pası.
Neymar'ı.
Cemet'ine. Carlos durdurdu Bale'i.
Benim oyuncuların koşmaya mecali yok.
Evet. Bravo.
Biraz daha havadan açsaydı rövaşata gelir miydi?
Belki gelebilirdi. Belki de kafa vurur.
Roberto Carlos sürdü topu. Neyse ki defansımız karşılıyor. Hayır.
Şurada ve gol. İkiyi buluyoruz. Rahatlıyoruz. Ama gevşemeyelim. Değişiklik yapacağım belki de. Bakayım.
Ben de biraz değişiklik yapayım.
Ben yaptım.
Ben takımı genel olarak ileri alıyorum.
Ben de defans.
Rice. Yedeklerde stoper yok. Mecbur Rodri'yi oyuna sokup stoper yapacağım.
Rodri stoper oynayabiliyor mu?
Bilmiyorum, oynuyor herhalde. seksen dokuz mu ne?
Şimdi Villa koş.
Oynayamıyormuş.
Maradona vurdu. Kaleci.
Offside.
Hayır düştü. Maradona'dan çok güzel bir pas. Denilson koşuyor. Denilson vurdu. Hocam el var. Ama bu oyunda el kapı.
Adamı yok ettim.
Ve sarı kart. Bir iki kullanacağız.
Adam dikeyim bari.
Buradan kiminle vurabilirim bir bakayım.
Kaleciyle vursana. Saat.
Solak. Aa. Ama risk almayacağım. Maradona ile vurdu. Ve son anda.
Maç iki sıfır rakibimizin galibiyetiyle bitiyor.
Ve
İstatistikleri görüyorsunuz. Ve bingoya geçiyoruz.
kimi koruyorsun?
Sol açık Gareth Bale.
Tamam, o zaman ben de kaleci diyorum.
Kalecide Otto vardı. Bu
Bir sonraki maçta o yok.
sonraki maç Otto yok. Bu video burada bitiyor. Diğer videolar için takipte kalın. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.